Merhaba arkadaşlar. İyi bir ısınma sizin antrenman performansınızı arttıracağı gibi aynı zamanda antrenmanda oluşacak olan sakatlıkların da önüne geçmenin en kolay yollarından bir tanesidir. Bugün size ufak bir ısınma rutini göstereceğim. Bunu kesinlikle antrenmanlara başlamadan önce uygulayın. Böylece hem performansınızı arttırın hem de sakatlık riskini minimuma düşürün. Evet, şimdi ısınma hareketlerine geçiyoruz. Tüm vücut ısınması yapacağız. Öncelikle ben bacaktan başlamayı tercih ediyorum. Dizimi koydum ve bir ayağımı öne aldım. Buradan kalçamı düz bir şekilde karşıya bakacak şekilde ayak ayarlıyorum ve öne doğru esneyip geriye doğru çekiyorum. Esnemelerde özellikle ısınma kısmında dinamik olarak esnemek her zaman daha iyidir. Statik esnemeyi en sona, yani soğuma kısmına bırakabilirsiniz. Bunu yaklaşık on on beş tekrar yaptıktan sonra topuğumu yerleştirdim ve bacağımı düzleştirdim. Ellerimi yana koyuyorum. Burada topuğumun üzerindeyim. Yani bu şekilde oturmanıza gerek yok. Parmak ucundan topuğun üstüne oturdum ve ellerimden de destek alarak arka bacaklarımı açmak için yavaşça yükleniyorum. Çok sert yapmayın kesinlikle. Özellikle arka bacaklar zaten ısınmadığı için ilk başta ağrı da acı da hissedebilirsiniz hafiften. Onun için açmak için açmaya çalışırken mutlaka çok fazla yüklenmemeye çalışın. Daha sonra ellerimi içeriye koydum. Ayağımın hemen yanına. Buradan sağ kolumu sol kolumun altından geçirerek aşağıya doğru esneyip daha sonra yana doğru açılış yapıyorum. Bu şekilde esne. Bunu yaklaşık sekiz on tekrar yaptıktan sonra diğer tarafa geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde kalçam karşıya bakıyor ve buradan öne doğru esneyip geriye doğru çekiyorum kendimi. Yaklaşık on on beş tekrar yaptıktan sonra topuğumu yerleştirdim. Geriye oturdum, ellerimi koydum ve yavaşça öne doğru yüklenerek arka bacaklarımı gerdim. Daha sonra ellerimi öne koydum. Buradan sol kolumu bu sefer alta geçirip yana doğru açılış yaptım.
Bu şekilde. Bunu, e, başlangıç seviyesindeki kişiler de uygulayabilir, ileri seviyede uygulayabilir. Fakat bir adım ötesi bu hareketteki, burada dizimiz normalde yerde ama bunu yukarıya da kaldırarak bu hareketi yapabiliriz. Eğer ki ileri seviye biraz daha ısınma istiyorsanız o şekilde biraz daha zorlayabilirsiniz kendinizi. Daha sonra matımıza yüzüstü uzanıyoruz. Buradan ellerimi omuzlarımın altına koydum. Daha sonra göğsümü yukarıya doğru kaldırdım. Omuzlarımı geriye doğru çevirdim. Daha sonra çocuk pozisyonuna geçiyorum. Ve tekrar öne geldim. Tekrar kendimi yukarıya doğru bastım. Görüyorsunuz hem arka kollar, omuzlar, göğüs kısmı ve geriye giderek de sırt kısmını iyice esnetmiş oluyoruz. Bunu tekrardan bu şekilde yaptım. Yaklaşık sekiz tekrar civarında yapabilirsiniz. Daha sonra dizlerimi hafif öne getirdim ve burada dikdörtgeni oluşturdum. Yani şuradan dikdörtgenimi oluşturuyorum. Eller önde değil veya çok geride olmayacak şekilde. Omuz, kol hizası düz. Buradan kedi esnemesi yapıyorum. Kedi ve inek. Yukarıya giderken nefes ver. Aşağı giderken nefes al. Ve bu kadar. Bu şekilde sadece bir beş dakikanızı ayırarak antrenman öncesinde ısınmanızı yapabilirsiniz. Yani şu yaptığınız dumbbell'larla olan hareketler aslında vücudu ısındırmaktan ve hazırlamaktan çok çok uzak hareketler. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar rutinlerinizi, kaslarınızı uzatacak ve oraya kan dolaşımını daha etkili bir şekilde gönderecek şekilde ayarlarsanız çok daha verimli bir şekilde antrenman çıkartır ve sakatlanmalarında önüne geçmiş olursunuz. Unutmayın, özellikle bacakları da ısınma, ısıtmanız lazım. Kan dolaşımını ne kadar etkin bir şekilde vücudunuza yayarsanız antrenman performansınız hem o kadar etkili hem de daha sağlıklı olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup takip etmeyi unutmayın.